Evet arkadaşlar, bugün size dedektif oyununu açıyoruz. Dedektif oyunu kutusunu açtık. Hız, refleks ve zeka oyunu bu. İçinden önce böyle çeşitli şekillerin olduğu kartlar çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane kartı var. Büyük karton kağıt. Sonra içinde çeşitli şekillerin olduğu oyun kartları var. Bu şekilleri bulacağız. Bazılarında bir tane var.
Lego.
Bir puan. Burada iki, iki tane şekillerde iki puanlık. Bir de üç puanlık kartlar var. Üzerinde üç tane şekil var. Bu şekilleri bu kartonlardan en hızlı bulan kazanacak. Bir de zilimiz var. Şimdi oyunumuzu dizelim. Hadi Uğur, bize yardım et. Beraber dizelim bunları. Evet, kartlarımızı dizdik. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Şimdi bir puanlık kartımızı açalım. Bakalım hangi şekil çıkacak.
Aa.
Aa, değişik bir şekil çıktı. Şimdi bunu bulacağız. İlk bulan zile basacak. Hadi arayalım. Buldun mu? Ne çabuk buldun. Nerede? Aa, oradaymış. Hadi kartı alabilirsin. Bir puan kazandın. Şimdi diğerini açalım.
Aha. Bu olmuş bu da.
Oo, kara bulutlar. Bulalım.
O karbon değil bunlar şey. Tenis raketleri dövüşüyor o yüzden.
Ne o?
Tozu çıkmış.
Hmm. Nerede acaba?
Tenis raketiyle yengeç bulacağız ama.
Ay, o kadar çok şekil var ki. Bulmak çok zor. İkisini aynı anda bulup ikisini birden bulduğumuzda basacağız. Ayrı ayrı bul- basarsak rakibimize kopya vermiş oluruz. Ben buldum bu sefer. Bak, yengeç burada.
Ben de bulmuştum onu.
Bulut da burada.
Tamam, o da senin. İki puan senin.
Bu da benim oldu.
Ay.
Bu oyun böyle arkadaşlar. Dedektif oyunu bu şekilde.
Tekrar.
Redka'nın bir akıl oyunu. Çok eğlenceli, dikkat geliştiren, hız gerektiren bir oyun bu. Güle güle oynayın.